Oluyorum ben.
Aa baba, halk kahramanı diyor. Sakın komünist olmasın.
Tövbe de ulan, ağzını parçalarım.
Peki niye gelecekler buraya?
Bizi filme çekecekler. Halka tanıtacaklar baba.
Destur de dinsiz köpek. Ben filme çıkmam.
Fando çok kolay. Anında nakit paraya kavuşun ve arabanızı kullanmaya devam edin. Hemen şimdi Fando DE'den randevunuzu alın.
Ofiste bir iş günüme hoş
<laughs> Aşkım nasılsın? Bak annem de sürpriz yapıp bize yemeğe gelmiş.
Tabii evde yemek varsa.
Ah anneciğim, olur mu öyle şey? Bizim evde her akşam bir ziyafet.
Ha var var ziyafet. Hele bitsin bu ziyaret, konuşulacak bu ihanet.
Aşkım birazcık idare et.
Ben sana şovumu yapayım da sen bir gör.
Çeşit çeşit lezzetle alıyorum güvenle. Son tat kalitesi yıllardır evimizde.
Adana. Hadi be.
Afiyet olsun anneciğim.
Vallahi helal olsun.
Suntat sağ olsun.
Son tat olursa sağlıklı olsun. Son tat, son tat olursa iyisi olsun.
Yüzey temizlik havlusunun efsanesi Sleepy'den şimdi de yer temizlik havlusu.
Parladı yerler, yerler. Oo! İşte kolaylık buna derler. Seramik, cam, ahşap, mermer. Ay! Sleepy ile tertemiz her yer. Parladı yerler, yerler. İşte kolaylık buna derler. Seramik, cam, ahşap, mermer. Sleepy ile tertemiz her yer.
Artık yer silmek çok kolay. Sleepy yer temizlik havlusu.
E hadi buyurun.
Geliyor. Sırtındaki sepetim.
Ben olayım hamali, ben olayım hamali.
Her şey yolları dar dar. Bana bakma benim yarim.
Gelir kanın tepeleri denize bakar.
Köy kızları saçlarına çiçekler takar.
Adana, Urfa, Antep, de haydi almayan kalmasın ha.
Oo. İşte bu.
Hatay'dan bir şarkı alabilir miyiz?
Hali hali hal, mali mali mal. Hali hali hal, mali mali mal. Hali hali hal, mali mali mal. Hali hali hal.
Her lokmada binbir çeşit lezzet. Lezzetin sırrı Gazi.
Zinhar günahtır.
Şaban Bey!
Kim acaba?
Şaban Bey!